Evet sevgili izleyiciler, bugün neredeyiz? Bugün Adana'dayız. Biz talihli kişimizin hediyesini vermeye geldik. Birazdan yanına gideceğiz, hediyemizi vereceğiz.
Gemi geliyor gemi da gemi limana girmez.
Evet sayın izleyiciler, şu an Remziye Hanım'ın evinin önündeyiz. Şimdi derin dondurucuyu vermek için kapısını çalacağız. Remziye Hanım inşallah evdedir. Bir sürpriz yapalım dedik. İnşallah karşımıza çıkar, hediyesini teslim ederiz. Merhaba Remziye Hanım, nasılsınız? Biz Doktor Ömer Coşkun'dan geliyoruz. Hoş bulduk. Evet, şu an Remziye Hanım'ın evindeyiz ve hediyemizle geldik. Hediyemiz zaten biliyorsunuz küçük bir şey değil. Biz küçük şeylerle uğraşmayız. Biliyorsun Doktor Ömer Coşkun her zaman büyük şeyler peşindedir. Biz bitkiler için bir dava verdik. O davanın üzerinde devam ediyoruz. Ama davanın yanında hem insanların sağlığını kavuşturuyoruz, hem de bu Ramazan ayına girerken bir hediye yapalım dedik ama sürpriz yaptık. Kendisi de bilmiyordu. Evet, şu an Panaxlar elinizde.
Evet, elimde. Kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. Herkese tavsiye ederim.
Ama biz Panax'ın yanında da size de Uğur Derin Dondurucu'yu getirdik.
Evet, evet. Panax'ın yanında çekilişle Uğur Derin Dondurucu kazandım. Teşekkür ederim Ömer Bey'e. <laughs> Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sizi mutlu edecek, sizi sağlığınıza kavuşturduysak.
İhtiyacım vardı.
Ne konuda?
<laughs> Yani derin dondurucu olarak buzdolabım var ama yine de tabii ki ihtiyaç yani yazlık şeyler, öteberler falan koyuyorum. Çok teşekkür ederim ona. Yani milletin sağlığını düşünüyor. Çok güzel de faydalarını görüyorlar. Yani biz memnunuz. Kız kardeşim, ablamın kızının eşi kullanıyor İstanbul'da. Yani haberini alıyoruz çok kişiler. Akrabalara tavsiye ediyoruz.
Gemici direği da kayıkçı küreği lan. Ben şimdi nereye gidem da bu yanmış yüreğim lan. Ben şimdi nereye gidem da bu yanmış yüreğim lan. Ben şimdi nereye gidem da bu yanmış yüreğim lan.